Ya, alt tarafı oyun ya. Aman ne bu tripler ya.
Olmadı.
<laughs> Korkuyormuş. Aslında korktum da korkmuyormuş gibi yaptım. Alt tarafı oyun ya.
<laughs>
<laughs> Oyunda çok ses var ya.
Hannah, where are you? You all went off and left me behind.
Hannah.
Listen, make sure you
Ah, Maya, I presume. Would you be interested in the entertainment tonight?
You have to find out what you did and tell everyone. Make him realize what you did.
Çıkıyorum artık. Bu oyunun gameplay kaç saat kanka?
Bu oyunun gameplay abi en az 5 video falan gider. 5-6 video gibi hatırlıyorum.
Söyleyeyim. Bunun ikinci bölümü gelmez aga.
Mesela istiyorsan burada bir telsiz aç. Uyduruyorum.
Ha. Yok. Arkadaşlar bu arada gerçekten söylüyorum. Çok hızlı Alt F4 çekebilirim. Çok seri çekerim. Salisedir. Kurşun gibi.
Koridorun karşısına geçeceğiz.
Sanki ayna belirdi şuradayken ama. Bak bak.
Oluyor herhalde. Hah. Bağlan bakayım bir abi.
Pusula.
Bak pusula diyor.
Jimmy. 105.
105.
Ben geldim.
105'e gel sikeceğim seni diyor.
<laughs> Aynen 105'e gel bir yatırayım seni dedi şu an.
<laughs> Ses kasalım yine abi, ne olmaz. Biz biraz sessizleşin.
Gelecek işte demek ki.
105'e doğru gidelim.
Bak. <laughs> Sikerim seni. Adam 105'e gel sikeceğim götünü dedi.
<laughs>
Selamünaleyküm Kılıç abi.
Heh.
君の虜になってしまえばきっと。
Hayırdır lan amına koyayım, sen millete şekil şukul yapıyormuşsun. Pusula çıkacak. Aha. Tamam, bu bize ruhların yerini gösteriyor. Burada sonra kan lekesi olan bir kumaş parçası var. Kanka bodrum katı sıkıntılıdır ya. Kanka ses var.
Duruyor. Bir girelim bakalım oraya.
Oğlum yaşayan var lan. Uçum. Tamam.
Şimdi aç cihazı.
Hello?
Yok.
Var mı burada bir şey? Bas şimdi telsizi.
Is anyone there?
La oğlum cevap verin la bize.
Nere biliyor musun?
Aa. Oğlum kapı var burada.
Bir üst kata çıkıp bir daha inelim mi?
Tetikleyelim diyorsun.
Şey yok, G'ye gidelim abi. G'ye gidelim.
Aa! Tamam ben Bodrum'a bir daha gidiyorum. Hiç azıtmıyor cihaz. Aha.
Heh.
Aa, ne yapıyorsunuz?
Hello dedi.
What's your name?
Adını soralım.
Adın ne? Emi.
Nerede lan o Jimmy?
Bence bir konuşalım.
Nerede lan o Jimmy?
Bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Bir anahtar daha çöktük.
Güzel.
121 bu odanın anahtarı. Kanka mesela bak adam kovalıyor diyelim, tamam mı?
Tamam, yeri de göster.
Ben 121'in önünden koşarken aa 121'de bizim anahtarımız var, dur gireyim de kilitleyeyim. Siksen demem amına.
Abi geldi. Abi. Abi. <laughs> Saklan saklan, dolaba saklan.
Aa 121'de bizim anahtarımız var, dur gireyim de kilitleyeyim. Siksen demem amına. Sabaha kadar beklerim. Ne yapıyorsunuz YouTube, her şey yolunda mı ya? Ha? Hayat nasıl gidiyor kardeşlerim?
Abi çok iyi niyetli bir çalışma ama yemez.
Ben bu adam bu katı terk edene kadar siksen bu kapı <laughs> dolaptan çıkmam. Çıkıyorum kanka.
Bak ses kasalım.
Yapacak bir şey yok.
Çıkıp bir delikten bakalım. Abi kapının önünde olabilir bu arada ha.
Önümde zaten.
Devam abi. Devam abi.
Ne devam amına?
Arkamızda herhalde. Kaç abi kaç.
Ananı
Girme odaya.
Bu oda niye karanlık?
Bence bir tekrar bir konuşalım.
Nerede lan o Jimmy? Nerede lan o Jimmy?
Gitti. Abi banyoya gir. Banyoya gir.
Banyo, banyo.
Banyoya gir. Solda.
Ne amına koyayım? Altıma sıçtım az önce.
Bağlan Amy'ye.
Is anyone there?
Emi, kızım. Müzik çalıyor.
Gidelim abi.
Aa!
Evet abi sağ.
I see you diyor. Bu kanka o bu
Bence şu an yok gibi.
Yalan söylüyor.
koridorda. Bu koridorda o.
Bence şu an yok gibi. Tam bir gidelim bakalım. Geri kaçarız hemen. Var mı?
Bel fıtığı, omurların arasında amortisör görevi gören diskin çevresindeki koruyucu tabakanın.